Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem P K X D'nin yöneticisi. Hadi başlayalım. Önce karakterimizi yapalım. Böyle tatlı bir karakter yapmak istiyorum kendim. Bu nasıl bir karakterdir ya? Neyse şöyle tatlı bir karakter yapalım. Şöyle. Şöyle bir havalı karakter yapalım işte. Hemen yapıp geçelim. Böyle tatlı bir karakter yaptım. Ee, e, kendi ismini kullanma. Tamam anne. He. He. Ne kullanalım? X X
Hayır.
Q N X X misafir olarak oyna. İsmimizi böyle koyduk. No. Ne? Bir dakika, bir dakika. Ne diyor? Bir dakika. Paranı hepsini harcama. <sighs> Ya sabır ya Rabbi alemi. İnadım inat harcayacağım mı? Ev alacağım kendime. <laughs> Laboratuvar elim, evim Ra, Rabo Of, kaktüs evi de alabiliriz. Şu evi de alabiliriz. Ne alabiliriz ev olarak? Laboratuvar evini alalım. Harcıyorum gitti. Ho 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 ho. Uf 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 uf. Veriyor da veriyor. Oy oldu. Tamam şunları bir versin de. Bir dakika. Belki seviye atlayabiliriz. Atlamadık. Ne diyor? Neyi? Of, tamam. Neyse şu evimizi çıkarmak istiyorum. Çok iyi. Oyuna yeni başladım ve evim. Karanfil kokuyor cigaram cigaram. Ay. Sinirim O seviye atladım.
Tamam, güzel. Bir de tekrar seviye atlıyormuşum. Tamam, yeter. Biraz daha harcayacağım. <laughs> Kendime pet alacağım. Pet. Elmaslı bir şeyler alalım kendimize. Ne alalım? Kıyafet alalım. Bunu alalım. <laughs> Başka ne alalım? Uğur böceğinin kıyafetini alalım. <laughs> Bir de üstüne bunu alalım. <laughs> Tamam. Başka ne alalım? <laughs> Ne alalım? Pet almayacağım. Kendime bir ay bu değil. Bir tane bundan. Paramın hepsini harcayacağım. Bakın şimdi nasıl harcıyorum. Bir de bunu alacağım. Aa, paramız bitmiş. Seviye mi atladık? Tamam. Hadi. Ne ya? Abi iki dakikada seviye atladım. Tamam hadi. Tamam hadi öyle yeter. Bir daha seviye atlıyormuş. Of. Tamam arkadaşım, bir dakika. Tamam. Oh. Ne diyor? Babanı arıyorum şimdi. Tamam.
Mango, mango, mango. Bu saçımı takalım yoksa bu, bu daha tatlı bir saç. Bunu takalım bu yüzden. Ee, bunu takalım. Gözlüğümüzü çıkaralım. Çıkar gözlüğü. Ayakkabı. Çok tatlı ayakkabılar var. Bayağı tatlı. Eldiven olarak bu. Karışık bir şey açayım. Alt olarak bu. Üst olarak bu. Böyle bir şey yapmam peki. Şapka istemez. Böyle bir şey yaptım işte kendime. Böyle tatlı bir kıyafet. Hatta direkt üst olarak Uğur böceğini şu üstüne atacağım. Bunu. Alt olarak bu kalsın, eldivenleri de çıkarayım hatta. Ay, ayakkabıları değil, eldiven. Böyle bir şey yaptım. Rengim de birazcık şöyle. Tamam. Yürüyüş de alalım kendimize. Hı. Tamam. Böyle bir karakter yaptım kendime. <laughs> Bakalım. Aa. Aa. <laughs> Zırt. Dırt. Sonra dırt. <laughs> İnsanlara iyi davran. Of, tamam. Ya bu ne ya? <laughs> Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ya sabır yarabbim alemi.
Ay, ay, onun üstüne çıkacağım. Wee. Wee. Nerede o kız? Gel. Gel buraya. <laughs> Bende bir ayıcı var. Ne? İnsanlara doğruyu söyle. Ya ah. Ya Rabbi alemi. Bu kim ya? Tebişisi. Ee, Tavşik. Birazcık okulda dolaşalım şöyle etrafında. Ne be? Gıcık. Çadırlarda uyuyalım birazcık. Vıy. Dur bir dakika, bu hesabımda son yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bir dakika, diğer hesabıma geçeceğim. Bir saniye. Bu hesabımda son yapayım dedim. Ve arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.